Maneviyat yolunda bazı makamlar vardır ki, aklın sınırlarını aşar ve kulun kalbine bambaşka alemler açar. Evliyanın müşahede dediği bu hal, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nuruyla temas eden yüksek bir mertebedir. Bugün Akşemseddin Hazretlerinin Evliya Makamları eserinde anlattığı bu derin hakikati beraberce okuyacağız. Müşahede makamı öyle bir mertebedir ki, veli, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhuna yönelir, onu seyreder. Bu hal içinde Allah'ın zatından gelen bir feyizle levh-i mahfuzda yazılı olan bütün ilimleri görür ve okur. Fakat bunları açıklamaz. Ancak Allah'ın bir tecellisi galip geldiğinde iradesi dışında bazı sözler ağzından çıkar. Kendine gelince de istiğfar eder. O halde söylediği sözlerden dolayı Allah katında sorumlu tutulmaz. Çünkü o söz zaten Allah'ın ilminde vardı ve ondan çıkması takdir edilmişti. Allah'ın ilminde olup da takdir edilen her şey mutlaka gerçekleşir. Yalnız Allah'ın rızası olmayan şey istisnadır. Onun dışında rızası bulunan her şey mutlaka olur. Evliyaullah öyle kimselerdir ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlarla övünmüştür. Evliya için kudret makamı, levh-i mahfuzda yazılı olan kader yazılarını bilmektir. Kudret elbette Allah'a aittir. Fakat bu kudret, peygamberlerin varlığında göründüğü gibi bugün velilerde görünmektedir. Çünkü bu zaman velayet devridir. Peygamber Efendimizin nübüvvet nuru, onun vefatından sonra Allah'ın izniyle velayet olarak zuhur etmiştir. Peygamber Efendimizin ruhani kudreti velilerde ortaya çıkar. Veli, dünya arzularından nefsini ancak o zaman keser ve Peygamber Efendimizin mübarek ruhuna yönelir. Fakat cemalini tam görmedikçe ahiret ve cennet arzularından geçemez. Evliyanın cennet arzusundan geçtiği makam ise şöyledir. Veli, Peygamber Efendimizin mübarek ruhundan Allah'ın zatını müşahede eder ve o halde kendi varlığını yok eder. Bu hal üzerindeyken ona sekiz cennet verilse kabul etmez. Çünkü o, fena halinde Allah'ın zatından öyle bir ilim ve zevk alır ki, ömrü boyunca aklın sınırları içinde yaşayamaz. İnsanlar ona deli der. O, her şeyden el çekmiş halde gezer. Dünyanın varlığından tamamen geçmiştir. Eşya üzerinde tasarrufu vardır fakat insanlar arasında basit bir derviş gibi divane halde dolaşır ve kimse ona yakın olmak istemez.